İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı Bey'ine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Cezeri, acil durum. Beni Akıncı'ya bağla.
Nergis arıyor. Bağlıyorum.
Dur, dur şimdi, şimdi değil, dur.
Şimdi değilse ne zaman Akıncı?
Ah. Ne, ne, ne Nergis, e, şimdi ben e, yani...
Ne Nergis ne?
E, ama...
Bana her şeyi ama her şeyi tüm ayrıntılarıyla anlatacaksın. En yakın arkadaşım Akıncı. Sen Akıncısın ya. Akıncısın sen.
Oo, hayır bağırmasan daha mı iyi olur acaba diyorum.
Hadi dinliyorum, dinliyorum. Yani nasıl, ne zamandan beri? Kimler biliyor? Ha? Kimler biliyor?
Nergis, e, bak bir sakin ol. Ben her şeyi açıklayabilirim.
Açıkla o zaman.
Ama burada olmaz tabii ki. Ne, ne, ne neyse, e, stüdyoya geçelim.
Evet, dinliyorum. Sen şimdi bana mı... Fatih! Ay, ay. Ya alacağın olsun Fatih.
E sen şimdi ne yaptın yani?
Zaman kazandım. E ne diyeceğim ben kıza? Peşimi de bırakmaz şimdi. Bittim ben, bittim.
Bitersin tabii.
Nergis, iyi misin?
Aa!
Ay yüzün bembeyaz olmuş.
Gel gel stüdyoya çıkalım, bir soluklan. Nefes nefese kalmışsın.
Tamam tamam. İyiyim ben, iyiyim. Endişelenmeyin, iyiyim dedim.
Yalnız yüzün hakikaten bembeyaz Nergis.
Geçer canım, geçer. Yayını izlediniz mi?
Ay izlemez olur muyuz? Sokaklar ve sosyal medya çalkalanıyor. Herkesin dilinde zincir var.
Yalnız var ya, Akıncı çok sağlam bir hamle yaptı ha.
Yapmaz mı?
Şuna bak şuna.
Ne o? Zorlanıyor musun Akıncı? İnsanlar iyi şeylere değmiyor Akıncı.
Bu doğru değil.
Dünya artık ona keyif veren şeyleri arzuluyor. Lens gibi, oyun gibi, kolay tüketilen her şey gibi. Engelleyemezsin.
Bu düzeni kuran sizsiniz. Bunun insanların tercihleriyle bir ilgisi yok.
Çoğunun hayatı bomboş. Ayrıca biz kimseye zorla bir şey yaptırmıyoruz. Herkes kendi tercihlerinin sonucunu yaşıyor.
Ay ama çoğunun hayatı bomboşmuş be. Bunlar nasıl yaşıyor acaba?
Kimseye zorla bir şey yaptırmıyoruz diyor bir de.
He?
Kim bunlar ya?
Hiç.
Sen önemi olmayan pek çok insanı korumaya çalıştın ve bak burada yapayalnızsın.
Yanılıyorsun. Kaydı durdurabiliriz.
Ne? Ne kaydı?
Her şey de kayıt altındaymış. Ay gitti güzelim fırsat.
E biz ne yaptık ki?
Daha ne yapacaksınız? Kaplumbağa gibi hareket ettiniz. Biraz hızlı olsaydınız şimdi dünya bizi konuşuyordu. Ay sizin yüzünüzden kaçırdık.
Öyle mi olurdu gerçekten?
Bizi orada iki dakikada alt ederlerdi. Onları izlemedin galiba.
Kendine güvenmiyorsan bana güven lejyoner.
Senin o kırmızı fıs fıs. Bu olaylarda hiçbir işe yaramaz şövalye.
Yalnız onu bunu bilmem de bu kamerayla kayda alma işi iyiymiş. Biz de mi yapsak? Ne yapsak?
Ne?
Tabii boy boy suç işleyelim. İşlediğimiz her suçu kaydedelim ve sosyal medyaya yükleyelim.
Ay yok artık.
İnsanlar sadece bizi konuşsun. Prangayı duyduklarında nereye kaçacaklarını şaşırsınlar.
Bırak. Kim uğraşacak şimdi? Eskiden kamera mı vardı?
E sen az önce biz de mi yapsak demedin mi? Dedin.
Sosyal medya işi beni bozar.
Bak ya. Ya sabır.
Ne kadar güçlü olduğumuzu herkes görürse ekibimiz de büyür. Bize saygı duyarlar. Bir taşla binlerce kuş vururuz.
Kuş mu? Ne kuşu?
Ay Gürbüz.
<laughs> Bu da her şeye gülüyor. Seni bulmasak salatalık yetiştiriyordun. Ne haber? Neyse ben bir kanal açayım o zaman.
Ay ne yapıyorsanız yapın. Ben sosyal medyayla falan uğraşamam yani.
Niye ya?
Gidip bir suç listesi hazırlayacağım.
Ben de geleyim ben de. Sen git zaten.
Bu kanal dediğin nasıl açılıyor şimdi? Nereyi kazıyoruz?
Ne kazması ya? <laughs> Gel gel anlatacağım ben sana.
Hı? Hı. Hı.
Aa!
Hmm. Ha oradan hiç çıkmayacaksın sanki.
Bir kilo domates, e, biber, patlıcan. Aa, Nergis?
Nergis.
Bir dakika Nergis.
Bana bak, benden kaçıyorsun, fark etmedim sanma.
A- ablama, a- ablacığım, e, şey şimdi ben sana patlıcan alacaktım ama kalmamış ya.
Nereye? Fatih diyorum.
Tabii tabii alırım. O, onu aldım zaten.
Ya bir insan saniyeler içinde nasıl ortadan kaybolabilir? Ih, kaç sen kaç.
Akıncı'nın yaptığı yayından sonra sosyal medyadaki tepkiler giderek büyüyor efendim. Popüler olan her şeyi reddediyor. Markalarımız bu durumdan etkilenmeye başladı.
Bu tuzağa düşmememiz gerekirdi. Hangi birini reddedecekler? Bize muhtaçlar. Yakında daha da muhtaç olacaklar.
Siparişler geldi.
Ay sağ ol Fatih'cim. Aldın mı her şeyi?
Aldım aldım.
Ha, sen marketteyken Nergis geldi. Bir çay kap da gel. Anlatacaklarım var.
Ya.
Evet evet, iki laflarız.
Ben sohbetinizi hiç bölmeyeyim.
Ay olur mu canım?
Nereye Fatih?
Ne oldu Bilal?
Bilal?
Işık gözümü çok rahatsız ediyor.
Aa, bir bak bakayım bana.
Ben onu bir doktora götüreyim.
Dur dur, ben de geliyorum. Bir çantamı alayım.
Gerek yok, gerek yok. Siz kalın, biz hemen gider geliriz zaten.
Aa, olur mu canım? Benim de içim rahat etmez öyle. Nergis, biz gelene kadar dükkana bakarsın değil mi?
Aa, tabii ablacığım, ne demek?
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Hadi Fatih, hadi.
Ne oluyor ya?
Kaç yaşında adamsın? Yaptığın hareketlere bak.
E, heyecanlandı tabii.
Bu ne böyle?
İşleyeceğimiz suçları listeledik.
Orijinal mi bari?
Ben buldum. Tabii orijinal. Tüm dünya bizi konuşacak.
Ne yapacağız? Salatalık mı satacağız? <laughs>
Artık üzülüyorum ama.
Ay üzülme, kıyamam ben sana.
Ee, hangisiyle başlıyoruz?
Darphane soygunu.
Oo, iyiymiş.
Yalnız şimdi orijinal fikir bu mu ya?
Ay neyse canım, hadi gidelim.
Dur dur bir dakika. ben de ani bir giriş yapacağım.
Gürbüz, ne yapıyorsun? Nereye Gürbüz?
Ne oluyor be?
Ee, biz de muazzam icraatlar yaptık. Kanalımız hazır. Soygunun her anını kaydedeceğiz. Bakın, yalnız kapak görseli de şıkır şıkır oldu yani.
Renkleri sen seçtin, değil mi?
Ne varmış renklerde? Ne güzel mor mor işte.
Ben sana ne dedim?
Mor iyi.
Siyah yapalım dedim.
İyidir.
Siyah.
Mor
asil renk.
Ay renge mi takıldınız?
Öyle deme. Renk önemli. Ana sayfada canlı ve parlak renkler olmalı.
Bunu sen kandırdın değil mi?
Şşş, çaktırma.
Ne yaptın evlat? Geciktin.
Bilal'i doktora götürmem gerekti abi.
Aa, nesi varmış?
Gözleri etkileyen bir virüsmüş. Işığa karşı hassasiyeti var. Doktor güneş gözlüğü taksın dedi. Sonra da buraya geldim işte.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Nergis'ten kaçarken vakit kaybetmedin yani.
Cezeri.
Hakikaten nereye kadar kaçacaksın ki?
Ne bileyim ya, kim olduğumu öğrenmesi çok kötü oldu ama. Benden önceki akıncılar kendilerini saklamak için çok çaba sarf etti. Bense bunu sadece birkaç yıl sürdürebildim. Hale bak.
Kendini boşa suçlama Fatih. Olan oldu artık. Gel benimle. Seni bir yere götüreceğim.
Onu da mı yanına alıyorsun?
Alıyorum.
Nereye? Nereye?
Miraç'ı seçtiğine göre uzak bir yere gidiyoruz herhalde.
Nereye?
Burası neresi Orhan abi?
Bizim hikayemizin başladığı yer evlat.
Nasıl yani?
Bir rivayete göre binlerce yıl önce ayın aydınlık yüzünden bir parça kopmuş ve bu dağa düşmüş. Ay taşının düşmesiyle dağ yarılmış ve taş yer altına kadar inmiş.
Ee?
Taşın düştüğü yerden sular fışkırmış ve bir nehir oluşmuş. Kupkuru topraklar bu su sayesinde hayat bulmuş. Kılıcın bu ay taşıyla dövüldüğü söylenir.
Nasıl yani?
Ben de yıllardır bu bölgeye gelip taşla ilgili bir iz bulmaya çalıştım. Ve sonunda buldum.
Nerede?
Göreceksin, sabırlı ol.
Orhan abi niye Dolunay'a bakıp duruyorsun?
Sabırlı ol. İşte geldik.
Orhan abi ay taşını almaya gelmedik değil mi?
Tam olarak o yüzden geldik. Hadi al.
Akıncıya dönüşeyim mi? Taşı alınca bir şey olmasın yani. Hep öyle oluyor da.
Al şunu.
Sen neden almıyorsun?
Taş bana ait değil. Girişteki motiflerden de anlaşılıyor.
E öyle olsun bakalım.
Ee şimdi ne olacak?
Sabırlı ol. Ay taşı düştükten sonra insanlar bu durumu bir felaket olarak yorumlamış, biliyor musun? Ta ki yarıktan su çıkıp civardaki canlılığı artırana kadar. Yani başta felaket dediğimiz şeyin bize ne getireceği belli olmaz. Tırtılın dünyanın sonu dediğine usta kelebek der.
Yeni ekipmanlarım hazır. Bir an önce kullanmak istiyorum.
Neyse ki çok beklemene gerek yok. Yok.
Ne oldu ki?
Nergis aradı. Cezeri der demez telefon aniden kapandı.
Ee? Ne?
Arabanın gerçekleştiği yere baktım. Bir de ne göreyim ne göreyim.
Arabanın izini kaybetme ve bana konumu gönder hemen.
Ah! Ah! Ah!
Ah gitti kulağım.
Ya Akıncı ortaya çıktın demek.
Tamam.
Ha.
Tamam sen sakin ol. Nergis sen bekle, ben hemen geliyorum.
Dur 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 dur. Gitme. Onları ben ayarladım.
Nasıl yani?
E bana başka çare bırakmadın, ne yapayım?
Ne? Yani sana inanamıyorum Nergis. Tüm bunları benimle konuşmak için mi ayarladın?
Ne yapayım?
Gerçi sayende yeni özelliklerimden birini denemiş oldum.
Ne? Ha yani beni denek olarak kullandın. Bir dahaki sefere tek başınayken dene o zaman.
<laughs> Yok canım öyle bir şey değil. Gel, gel otur hadi gel. Madem konuşmak istiyorsun, iyi hadi konuşalım.
Konuş bakalım.
Al. Hii, ne yapıyorsun?
Her şeyi düşünmek zorundayım.
Akıncı olduğunu benden nasıl saklarsın Fatih? Ben senin çocukluk arkadaşınım. Hayır, birlikte büyüdük biz seninle.
E daha kötü ya.
Nasıl daha kötü? Ne yani, herkese söyleyeceğim mi? Ne sanıyorsun?
Nergis, akıncı olmak sadece kötülerle mücadele etmekten ibaret bir şey değil. Bir akıncının koruması gereken bazı bilgiler var. Buna gerçek kimliği de dahil. Bu sayede yüzlerce yıldır bu gelenek devam ediyor.
Ne yani, kimliğini ben mi açığa çıkaracağım senin? Hayır yani haberini yapacak değilim değil mi?
O kadar basit değil. Aldığım onca eğitime rağmen nasıl kendimi ele verdiysem sen de dalgınlıkla bunu açığa vurabilirsin. Yani bunu istemeden yapabilirsin.
Ah, anladım.
Benim kim olduğum ortaya çıkarsa ablam, yeğenlerim, öğrencilerim hepsi tehlikede olur. E senin de peşini bırakmazlar.
Doğru diyorsun.
Bu yüzden her yerde ne olursa olsun Fatih'le Fatih, Akıncı'yla Akıncı olarak konuş.
Durumun ciddiyetini ben yeni yeni anlıyorum tabii. E haklısın. Peki ne zamandan beri Akıncısın?
Ben de üniversitedeyken öğrendim. Bir süre eğitim gördükten sonra başladım işte.
Peki senin Akıncı olduğunu başka kim biliyor?
Orhan abi, Cezeri ve sen.
Ay Orhan abi de mi işin içinde şimdi yani?
E evet, beni o eğitti.
Sohbetinizi bölmek istemem ama seninkiler yine iş başında. Müziği veriyorum.
Üzgünüm, görev beklemez.
Ay Akıncı! Ya ben de olacağım burada.
Otur işte, manzaranın tadını çıkar.
Akıncı diyorum.
Merak etme, seni almaya geleceğim.
Oo, Pranga yine formunda.
Şu an nerede olduklarına dair bir bilgi var mı?
Var, hem de anlık bilgi var.
Nasıl yani?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber darphane soyacağız.
Sen bana şu binanın üç boyutlu haritasını yolla. Onların bulunduğu yeri de işaretle.
Tamam.
İlk videolarına bir katkımız olsun, değil mi?
Olsun olsun. Ben de.
Var ya, dışarısı kaynıyor. Hızlansak mı?
Aman, nasıl olsa insanlar yanımızdayken harekete geçemezler. Değil mi? Hmm. Gürbüz, sen kasayı boşalt. Gölge Şövalyesi sen güvenlik için burada dur. Biz de para basımına geçelim.
Tamam.
Bize yardım etmek ister misin?
Sana bir soru soruldu.
Ay!
Merhaba arkadaşlar. Kanalınıza konuk kabul ediyor musun?
Al işte geldi. Kırlent.
Hmm, birinin Gürbüz'ü çağırması gerek.
Alisa, bu çantanın fermuarı bozuldu ya.
Ne? Ne fermuarı?
Fermuar mermuar nelerle uğraşıyor ya.
Aa, ver bir bakayım. Bunları çok kalitesiz yapıyorlar ama ya.
Ne? Değil mi ya?
Ya Akıncı. Hiç fena değil ya.
Ya! Ay!
Ben de niye duruyorsam.
Ya bir dur da vurayım.
Gel sen gel. Bu da bir durmuyor ya.
Ah!
Alisa!
Ay bir yerinde durmuyor.
Arkadaş iki dakika yerinde dur.
Nereden çıktı o?
He?
Gürzüm. Gürzümü kırdı bu Alisa.
Dur, ne yapıyorsun?
Gitti gürzüm.
Maç sayısı.
Aa, ağlama, daha güzelini alacağım ben sana.
Şimdi kutu açılışına geçiyoruz. Bugünkü kutumuzdan Akıncı çıktı. Bu ve benzeri videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bana bak. Dur.
Işıl ışıl her yer.
O ne ya? Kalk, kalk. Buna bir haller olmuş. Böyle değildi bu.
Hı?
Gürzüm.
Hı?
Hı? Bas, bas.
Bas bas.
Bugün iyiydi. Akıncı keşke Nergis bu olayın haberini...
Aa, Nergis.
Ne oldu?
E kızı orada unuttum.
Nerede?
Cezeri.
Tamam tamam. Biliyorum tabii.
Ay alacağın olsun Fatih.
<laughs> Yalnız ne vurmuş be?
Ay rezil olduk.
Olur mu canım? Ne rezilliği? Çarpışma dediğin böyle olur.
Değil mi ya? Hem reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Yaşa be!
Ama şu canlı yayın meselesini tekrar düşünelim. Böyle cıngıl cıngıl bir jenerik yaptıralım. <laughs>
Yaptıralım yaptıralım. Cı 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 cı. Cı cı cı.
Ay ben dayanamayacağım artık.